Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte dün söz verdiğim gibi karne incelemesi yapacağım. Yani orada ima etmeye çalıştığım şey buydu. <clears throat> Ama malum vlog çekemedim. Çekecektim, çekemedim. Açıkçası vlog pek benlik değil. Çok hoşuma gitmez vlog. Karnem burada da. Şimdi teker teker inceleyeceğiz. Bu kısmı atlayacağım çünkü ee, burada gençliğe hitap İstiklal Marşı var, başka bir şey yok. Ön kısma gelelim. Sıra sıra ben derslerimi okuyacağım. Türkçe bizim haftada altı ders ki bayağı bıkıyor insan Türkçeden. Türkçeden doksan dört nokta üç bin üç yüz otuz üç. O üçleri tutturmuşum. Matematik birinci dönem ortalamam doksan sekiz. Sosyal bilgiler ortalamam doksan üç. Yabancı dil ortalamam, ortalamam doksan bir. Din kültürü ahlak seksen dört. Nasıl ya? Ha, evet, din kültürü seksen dört. Görsel sanatlar yüz, beden eğitimi yüz, müzik yüz, rehberlik ve yönlendirme dersi yok. Seçmeli yabancı dil doksan dört nokta bin altı yüz altmış yedi, bilişim teknolojileri ve yazılım yetmiş iki nokta altı bin altı yüz altmış yedi, seçmeli spor ve fizik eğitimi yüz, seçmeli ahlak ve vatandaşlık yüz. Dönem sonu puanım doksan üç nokta üç yüz otuz yediymiş. Sadece bir gün gelmemişim. Başka devamsızlığım yok. Hiç de geç kalmamışım zaten. Sonuçlarım açıkçası iyi. Birkaç dersim hariç, bilişim hariç. So, şube rehber öğrenci hakkındaki görüşü.
Tebrik eder. Bu başarıların bir ömür boyu devam etmesi için de iyi tatiller. on beş tatile girdik artık. Bir de takdir aldım. Bunu da atlamamak lazım yani. Buraya öğretmenim sticker yapıştırmış. Aferin diye. Takdirleri üstünde şey yazıyor. Öğrencinin belge numarası, T C kimlik numarası, sınıf numarası, ders yılı dönemi ve tarih. Ben şimdi bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Belge numaram üç yüz altmış altı, T C kimlik numaramı söylemiyorum. Sınıf numarası beş B şubesi beşinci sınıf B şubesi üç yüz bir. Ders yılı dönemi iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı içinde birinci dönem. Yukarıda kimliği yazan Ahmet Demir okul içinde ve dışında arkadaşlarına ve çevresine örnek olacak davranışlar ile derslerindeki gayret ve üstün başarısından dolayı bu takdir belgesini almaya hak kazanmıştır. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.